Bugün size size gel değişik tarifler yapacağım. Annem uyuyor. Benim de karnım acıktı. Meyve bıçağı kullanıyorum. Bir de şöyle bir kesme taktığımız var. Boğazım çok kötü oluyor. Sesim kısılmış. Karnım ağrıyor. Burnum tıkalı. Hastayken video çekiyorum. Bir ben, iki Gamze Karta, üç Ceren Yıldız. Sadece bunlar çekiyor. Yok, bir ben, iki, yok, bir Gamze Karta, iki Ceren Yılmaz. Yok, Ceren Yılmaz değildi ya, neydi? Neyse. İşte bu da ben. Karnım acıktı, annem de uyuyor. Hasta olduğum için sanıyordu ki ben de uyuyacağım. Sizin için eğlendirmek için eğer geçmiş olsun yazmak istiyorsanız şuradan abone olun. O benim için bir geçmiş olsun ve daha çok gelecek. Daha çok videolar gelir sık sık. Durun bir dakika. Lambamızı açtık. Dolaptan çıkaralım. Bir şeyler yeriz böyle. Arkadaşlar durun bir dakika, dolaba bakıyorum. Dolapta ne yesek biliyor musun arkadaşlar burada? Burada ne yesek, ne yesek, ne içsek? Hani tek bulabildiğim şey salam. Bir de peynir. Peynir ve salam bulduk. Bunlarla bir yemek yapmaya çalışacağım. Ama nasıl bir yemek ben de bilmiyorum çünkü salamla peynirle nasıl yemek olacak? Tüp de kullanamıyorum. Küçük olduğum için ben de korkarım kullanmayı. Bu çikolata bıçağı, yani çikolata bıçağı değil de meyve bıçağı olduğu için ben de kullanıyorum. Yoksa ben de kullanmam. Salamla nasıl? Bu tuzla değil mi? Arkadaşlar şunu katmayı düşünüyorum da dur. Tuz değil mi? Tuzdur herhalde, katayım. Tuz değilse de şekerli bir yemeğim ama. Aa. Ya ya Rabbim ya. Normalde çok çabuk açılır. Bu arada arkadaşlar hiçbir reklam değildi. Yemek yapıyoruz da şurada. Bu arada bu da size bir tarif bu arada. Çünkü benim böyle değişik tariflerimden birisini size yapacağım arkadaşlar. E ben bu salamı açtım. Alıyorum. Alın. Neyse.
Çok acıktım, bir tane ağzıma attım. Elime baktı galiba. Arkadaşlar elime mi bakmış? Yok. Yok, elime bakmamış. Böyle dilim dilim doğradık şöyle. Şu şekilde doğruyorum ben. Şu şekilde doğruyorum. Hepsini böyle yavaş yavaş teker teker şöyle ayıklıyorum. Arada herkesi bekleyelim her yemeğimizi. Ben ellerimi daha yeni yıkadım. Haberiniz olsun. Sonra da mı yap? Neymiş yok bilmem neymiş. Tabak da ta en üstte. Ben şimdi onu nasıl alacağım? Buradan bir tane bir şey aldım. Ne alaka? Dökülecek her şey. Burada da hep camlar var. Ben şimdi ne yapacağım? Şunu alalım. Hı. Yok, bu da çok şey yok. Ballı ballı. O zaman arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar geldim. Böyle koyuyoruz. Bak dilim dilim olduğu için böyle tek tek koyalım ki birbirine yapışmasın. Daha güzel oluyor. Ya peynir doğrayacağız içine. Bir de biraz salatalık varsa salatalık da iyi gider bunun yanına. Çok güzel bir tarif vereceğim. Şöyle bu şekilde dilim dilim doğruyoruz. İsterseniz siz nasıl doğruyorsunuz doğrayın. Ben şöyle biraz daha salam istiyorum eklemek. Siz ya burada tarif veriyorum. Tarif dediğim de öyle gerçek tarif değil. Ben de bilmiyorum şu an. Şey gibi kamyonda abone olun diyor. Ben tarif vermiyorum. Kafama göre. Geleni yiyelim, gideni yiyelim. Bu salamı yiyeceğim, peyniri yiyeceğim. Salatalık varsa bir de onu yiyelim bir tane. Canım salatalık da çekiyor çünkü. Yeriz.
Yani mesela ben küçük küçük doğramayı tercih ediyorum daha çok. Arkadaşlar. Ne var ya? Arkadaşlar doğrayacağım, doğrayalım yoksa yemeğim olmayacak. Ben de bilmiyorum ne yemek yaptığımı da yemek diyorum, inşallah yemek olur. <laughs> İnşallah yemek olur var. Emin değilim ki yap, ne yaptığımı ben de. İnşallah bu da bir yemek olur yani. Sonra arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar sus oldum geldim. Uyuyordu. Dilek telefon çaldı. Safiye ağladı. Hey. Bir telefon geldi. Safiye ağlamış. Uykusundan böldü Safiye. <laughs> Böyle bir şarkı ürettim ben de. Safiye olunca annem uyuyordu ama uyumamaz hale geldi. Nedense uyandı. Bile bile. Arkadaş ağladığı için o da. Bakın şöyle salamlarımız var. Salam bu kadar koyacağım ben. Çünkü bunu da yarına bırakacağım. Yarın da yiyelim ben salam. Salamı severim çünkü. Arkadaşlar yarın, yarın biz akşam Selim Paşa gidiyoruz. Akşam videolar gelecek. Valiz videosu da gelecek yarın sabah. Yarın sabah dediğim de okuldan sonra yani. Yarın sabah erkenden değil. Okuldan sonra öğlen olunca yani gelecek. Çünkü ben de okulda oluyorum. Aha. Ya şunlar da yepyeni oluyor. Bir türlü açamıyorum şu peynirleri ya. Ya seleme blok gibi bir şey oldu ya. Aa, küp küp doğramamışlar. Ben doğrarım. Ah. Ya şu suyunu hiç sevmiyorum ya. Bu nasıl bir şeydir ya.
Şöyle kare kare doğrayalım be peynirimizi. Bu ne? Jelatinle alaka ya Rabbi. Üstünü örtmüşler, sağlamlaştırmışlar iyice sanki. Bir küp aldık. Bir küp peynir. Ben ne yemişim? Peynir bir tane yedim. Ama bu peyniri dolaba koyacağım çünkü süt ya, bu sütten yaptı. Boşuna gitmesin yani. Direkt dolaba koydum. İnşallah şey vardır ya. Arkadaşlar ya yerini bilmediğim için anneme sormak zorunda kalıyorum. Ben gidip geleyim bir. Arkadaşlar ya anneme sordum, salatalık kalmamış. İşte peynir salamla bir şey yapmaya çalışacağız. Peynir salam işte. Ne bekliyorum ki? Peynir salam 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 peynir salam. İkiliye bayılırım bak. Öyle bir şeyim de yok. Bayılmam demiyorum. Bayılırım. Ama böyle hiç denemedim yani. Hiç denemediğim bir tarifin içindeyim şu an. Biraz küçük küçük doğramak istiyorum ki çünkü ben süzme peynir aşığım. Çok seviyorum süzme peyniri ya. Ee, ellerim pislendi arkadaşlar. Ben de ihtimali karşı yanında yine bu açılmaz ki şimdi, ne yapayım ben bunu? Tamam ki şeyle sileyim, besle. Besler misin sen de ya? Arkadaşlar gitmek de istemiyorum ki, çok gittim çünkü ülkede. İçinde. Ne desem haklıyım. Şurada bir tane bez var ama çok kirli, oraya getiremem. Ama yani önüme şöyle sileyim.
Ben size sildik mi? Elim tertemiz oldu. Güzel. Tabii ki. Ben biraz salamı çok hasta olamışım. Peyniri çok da oluyor. Bu nasıl işte? Ya bu da şöyle yap, kase çek, rahatça doğru şöyle şöyle dilimleri ayır. Ne yapayım arkadaşlar, elimi sürmek zorundayım. Siz nasıl atmamı düşünüyorsunuz? Böyle tek tek atıyorum elimle. Şöyle. Biraz daha ekleyelim. Canım çekiyor vallahi. Tamam. Attım daha sonra. Peynir bozulmuş deme bana. Yok ya, bozulmamış, tamam iyi de. Arkadaşlar ben şey yapmışım, bir tane hata. Bu arada yine söylüyorum, reklam değil. Peynirleri yanlışlıkla fazla çıkarmışım. Arkadaşlar o kadar açım ki arada sırada da yiyorum yani. Bir tane daha salam doğrayacağım çünkü fazla fazla peynir doğramışım. Bir tane daha salam aldım, doğrayacağım. Çünkü fazla peynir doğradım yanlışlıkla. Bu da ondan küçültsem mi acaba ya? Mamma mia. Mamma mia. Hemen salamlarımızı küçük küçük doğrayıp atıyoruz. Tuz. Tuzumuzu da üstüne ekleyeceğim. Tuzsuz yemek mi olurmuş be kardeşim? Tabağımın lezzetli. Arkadaşlar ya ben niye git gidiyorum? Ne yapayım? Mutfağa ilk defa girmişim ve nerede eşyaların olduğunu bilmiyorum. Mecbur anneme sormak zorunda. Benden daha çok annem burada. Ben su içmeye geliyorum sadece. <laughs> Anne! Buradan güzel olabilirler. Gelmez. He? Arkadaşlar ya. Tuz var mı diye sordum, varmış. Şimdi de salatalık alacağım. Artık yeter ya. Ne varsa yiyeceğim. Salatalık, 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 salatalık. Oo. Oo, bir de kaşar yanına ne güzel giderdi. Bunların kaşar. Unuttuk. Uy, kaşarlarımızı da koyalım kaşar. Sorun değil arkadaşlar. İki tane kaşar doğrayacağım zaten. Bir tane, hatta bir tane doğ. Çünkü çok soğuk ve kalın. Arkadaşlar böyle yapacaksınız. Sonra dilimleyeceksiniz kare kare. Bu şekilde. Bu arada siz aileniz yanınızda olmadan bir şey yapmayın. Bizim kapı açık duruyor. Annem aynadan görebiliyor yani. Bu yazı vermek istedim. Annesi sakın yapmayın. Ben bir cips tabağı gibi bir şey yaptım bile. Değişik bir şey oldu. Şöyle hala da devam ediyor. Ne? Arkadaşlar. Rabbim ya. Annenin işi soğumuş. Ben bile çok zorlandım. Bir de onlar tüple uğraşıyor ya ama sabır <laughs> sabır. Video için şu an yapıyorum. Yoksa bana ne? Yemekte. Çatlamadı değil mi? Yiyemem yoksa. Bunu biraz ısıttım ki çok fazla da ısıtmadım. Hı. Kaşarlar ama biraz.
Biraz ısıttım. Oh, kaşarın ısı çok güzel koktu. Abi niye ben bunu ısıtmadan yaptım? Şu iki kaşarı ısıtalım. Arkadaşlar çok iyi bir kaşar erittik. Yani erittik derken bunlar dolaptaydı, soğuktu. Bunları yaptık. Ay bir tane daha yapacağım ya. Kaşardan çok güzel oluyor. Isının altında çok fazla da elim yanmasın. Arkadaşlar bakın şurayı biraz şey yaptım, ısıttım. Çünkü kaşar dolaptaydı ve çok soğuktu yani. Evet, çok soğuktu. Ya çok yorgunum ama yine de size video çekiyorum. Bir like'ınızı alırım. Şuraya bakın. Neredeydi o taraf? Bakın yaptım birazcık da. Çok güzel bir yemek oluyor. Kaşar çok severim. Her tost makinesinde ağırlasın sıcacık. Bir hissiyatı var onun. Kaşar, bol kaşarlı tost sevenler bilir. Çok güzel bir yeter.
Sucuk yapacağım. Bir tanecik yapacağım. Canım çekmedi değil vallahi bir tanecik. Bir tanecik yapacağım. Yağsız, mayasız. Artık bu büyük devreye girecek. Çatladı mı? Çatlamadı. Oh be. Çok çatladı ya. elli saat bu sucuğu kesmekle uğraşıyorsam. Arkadaşlar elli saat şöyle kaldım ya. otuz dört gün hani iki ay. Aniden böyle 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 iki ay böyle olduğu gibi hocam en son dayanamıyorum. Ne yapıyorum ben? Şöyle mi sanki internet sanki misafir geliyor, o kadar çok güzel şeyler hazırlamışım ki. Aa, benden daha önce böyle şeyler hazırlanıyor, tablet yedi. Ben değil ya. Ben daha yemedim tam da. Sen yedin vallahi billahi. Ben daha yemeğimi yemedim. Sen nasıl yedin? Ya Rabbim.